Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın kaçıncı bölümünü çekiyoruz Berken?
Arkadaşlar. Üçüncü.
Üçüncü bölümünü çekiyoruz birlikte sizlerle. Şimdi hazırsan başlayalım. Ben ama karakterimi değiştirebilirim.
Koç tane karakter var çocukta.
Benim kaç karakterim var biliyor musun? 76 tane.
Benimkiyle aynı olsun.
Nasıl olsun senin 10 tane karakterin var. Aramızda 66 tane fark var. Neyse hadi arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar birinci oyunumuza başladık. Bu el birinci olacağız. Geçen bölüm hiç birinci olamadık. Aa, bul geliyor. Bak ben bunu öldürdüm ama. Geçen bölüm yani sıfır birinci olduk. Bunu ben öldüreyim mi?
Ben bir kişiyi öldüreceğim. Bunu öldür.
Öldüremedik kimseyi daha.
Dur şunu ben öldürdüm.
Belki vurma, yerimizi belli ediyor.
Ya hani ben öldürecektim?
Evet arkadaşlar birinci olmak üzereyiz. Şimdi son el. Hadi onu da öldürelim, birinci olalım. Gel buraya, gel gel. Bak Berken, senin az önce çıkmasını istediğin karakter buydu yani geçen bölüm. Öldürdüm onu işte. Ve kazandık. Birinci olduk arkadaşlar. Ben kaç kişi öldürmüşüm? 6 kişi öldürmüşüm.
Hiç ölmemişim, ben de hiç ölmemişim. Ben hiçbir şey yapamamışım. Bile.
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar destansı oldu.
Bu ne?
O ölmemişim ben.
Hayır şu.
O kaç hasar verdiğim belki. Bakalım bana bu kutudan bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey çıkmadı. Aa, sana kredi geldi. <laughs> Ya vurma tablete. Arkadaşlar o kadar Brock istiyor ki ne yapacaksa artık. Dur, hazıra bastın yanlışlıkla. İstersen sana direkt satın almayalım.
Bırak.
Buradan birkaç tane daha şey al.
Bırak. Bırak istiyorum ben.
Birkaç tane daha kupa alırsan sana şey gelecek. Bak. Aa, bir elmas. Al al al. O kadar istedin ki. <laughs>
Bırak.
Tamam, bunu seç hadi seç. Aa, destansı karakter. Destansılar çok iyi oluyor. Şunu seçebilirsin.
Bu mu?
Evet, bu kız. Ems çıkıyor arkadaşlar şimdi kredilerle. Verkene. Bir bakalım önünüzdeki kredi kaç kredi? 450 kredi.
Brock geldi mi?
Evet, Brock geldi sana. Nerede nerede? Kendini öldürdü arkadaşlar Brock için.
Bırak! Bırak!
<laughs> Yükselt bari karakteri.
Bırak!
Şimdi oynayacaksın hemen ölecek. Zaten çabuk ölen bir karakter bu. Ama güzel. Bir daha yükselt, bir daha. Bir daha yükselt. Bir daha yükselt. Tamam yeter. 7 S.
Bırak!
Hadi aç aç oyna.
Bakın arkadaşlar daha gelmiş bir tane daha. Şu.
Emz birazdan çıkar sana. Hadi başlayalım oyuna.
Evet.
Biz o zaman. Evet arkadaşlar şimdi bağırma.
Güçlerine bak. <gasps>
İkinci oyunumuza başladık. Berken Brock'la delirdi. Çok istiyordu. Hatta bir ara ben Brock'la oynadım dedi bana niye çıkmamış. Bana da çıksın. Çıktı işte. Ama aşırı çok istiyordu yani.
Öldüm ya.
Ben şunu bir öldüreyim diyeceğim de. Yanlış yere atladım. Gel buraya gel. Sen çok kaşındın. Arkadaşlar bu arada 4. bölümün gelmesini istiyorsanız ne yapmaları gerekiyor Berken?
Abone olup like atmaları.
Evet, abone olun.
Ben nasıl ölmedim?
Şöyle ben hemen bunları öldürmeliyim. Berken geliyor üstüme. Öldürdüm. Miyav miyav da öldürelim. Gel buraya. Gel buraya. Aa, öldüm öldüm. Vur ona, vur vur vur. Hadi Brock'un bir işe yarasın bari.
Kayboldum hadi. Öldüm.
Öldüm. Neyse 3. olduk. İyi. İyi değil mi?
Nasıl oluyor abicim bu ya?
3 kişi 3 kere mi ölmüşsün yoksa 3 kişi mi öldürmüşsün?
Bir kere ölmüşüm.
Evet. Sana kredi geldi sanırım.
Şu çıktı mı?
Bakalım Emzi açmak istiyor musun? Emz Brock'tan da daha iyi.
Evet, emziği açmak çok istiyorum.
Ama daha açılmadı.
Ne zaman?
Kredi lazım. Kredi kazanalım. Arkadaşlar çok bilmiyor.
Bugün kazanır mıyız?
Biraz oynayalım. Bak buradan sana kaç kredi, kaç kupa lazım? Ha, 2 kupa daha kazan. Kredi gelecek ama o krediler yetmiyor yine almana. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar oyunumuza başladık.
Bir saniye.
Ne oldu?
Oyundan oldu. Sanıyorum. Sadece
Belki biraz bozuldu.
lan dakika bir gol bir öldüm.
Sen hemen ölüyorsun ya, niye? Allah gelme gelme ya. Tam da canım bitmişken geldi ya üstüme. Neyse bir şey olmaz.
<laughs>
Evet kafama vuruyorum ben. Tak tak tak. Arkadaşlar 5. olmuşuz. Yani neredeyse her gelmedi.
İki kupam geldi mi?
Oyun kazanman gerekiyor. 5. olduk nasıl kadar? Hep bakmana gerek yok. Daha çok lazım sana. Ben açılınca söylerim sana. Hadi hazıra bas. Arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi başladık. Kaçıncı oyun olduğunu bilmiyorum. Adamın ismi Bibi ama El Primo'yu seçmiş.
Bak burada var bir tane daha, birkaç tane diyordum az daha.
Benim ismim ne?
Senin ismin Brock. Karakterin ismi Brock ama. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni öldürmeden ben uyuyamam bu gece. Aa öldü. Ya ben öldürecektim ya.
Uyuyamayacaksın.
<laughs> Uyuyamayacağım evet. Ya öldüm öldüm. Git git git, koş koş koş. Yan tarafa, yan tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. O tarafa, o tarafa.
Buradayım.
Koş şimdi gelecek biri.
Buraya saklandım.
Oraya saklan aynen. Orada güvendesin çünkü. Ben bu Tara'yı bir öldüreyim 2 dakika. Çok sinirimi bozdu benim. Oh ölmüş. Oo, nasıl öldürdü o bizi ya? Neyse bir şey olmaz, üçüncü olduk. Sana 4 kupa gelmiş. Hadi gir. Şeylerin geldi.
Yapma. Allah pardon. Hazırım. Hazır değilim.
Geldi geldi, bir dakika. Dur, karakter gelmedi ama hep. Daha birkaç tane kupaya da ihtiyacım var. Almak istiyorsan şimdi al ama 45 istiyor.
Şimdi.
Sen 19 şeyin tek var.
Şimdi. Şimdi.
19 elmasın var, alamazsın.
Dur bir saniye.
Boşuna bakma.
Sana bir şey söyleyeceğim. Karaktere bir şey söyleyeceğim.
Hadi Berken.
Karaktere bir şey söyleyeceğim. Merak etme. Bugün şimdi birazdan seni alacağım. Bay bay.
Evet arkadaşlar Evet arkadaşlar şu an kaçıncı oyundayız ya? Hep unutuyorum, ben de saymıyorum.
Bu üçüncü bölüm yani.
Evet 3. bölüm ama kaçıncı oyun olduğunu unuttum. Neyse hiç ortaya bulaşmıyoruz Berken, değil mi? Ortaya giriyoruz arkadaşlar, pat ölüyoruz. Ve Berken ortaya giriyor şu an. Kim o? Kim korktu? Ben seni öldürmek istiyorum ben. Evet arkadaşlar öldürdüm. Evet. Bak şimdi buraya girer girmez bana vuracaklar.
Öldün mü?
Öldürdüm. Ama canım çok az.
O yüzden de sana vuruyorum şu an.
Sen bana vursan işlemiyor. Bir tarafından giriyor pıt, diğer tarafından çıkıyor. Şu ben Bro'yu öldüreyim belki bak sana vuracak şimdi. Öleceksin öleceksin. Gelir misin alt tarafa? Bak vuruyor sana, vuruyor. Juju mu? Şu Juju mu? Aynen. Sen söyleyeyim.
Evet o.
Allah Allah Allah.
Allah bu küçük şey.
I low-key want to win this game.
Yüzünün şu şeyi. Yeni gelen bir karakter.
Big yikes.
Ah öldüm ya. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Üçüncü olmuşuz. İkinci de değil.
Kupa gelmiş mi?
Kupa gelse de şu an sana gelmeyecek o şey kredi. Çık bakayım.
O kupa istemiyor mu o?
Ne zaman kredi gelecek? Senin daha 500 kupaya ulaşınca.
500.
300 kupasın. Daha gelmez sana. Bir iki gün üç güne gelir. Belki.
2 gün 3 gün. Oo.
Neyse arkadaşlar hadi biz başlayalım.
Evet.
Karakterini seç başlayalım.
Kadın şu panda olsun. Usta.
Arkadaşlar yeni oyuna başladık. Şimdi gel şunu alalım hemen. Hemen almamız gerekiyor. Bak, burada Crow var. Crow muydu ismi neydi? Gel hadi gel gel gel. Sakın gitme. Bağırma. Dur. Öldüreceğim onu.
Sen nesin?
Öldürdüm.
Ulan ya bırak.
Berken öldüreceğim. Sen öldüreceğim dedim. Aha Mike var burada Mike. Dayı yapma.
Bırakın ya karakterim.
Öldüm öldüm. Arkadaşlar ya hemen ölüyoruz biz. Hemen şipşak çak.
Bak kupam sıfır.
Evet 0 kupa aldım. Ben şu Willow'u açacağım ya. Yemin ederim dayanamıyorum artık. Hatta bir efsanevi açılıyor. Direkt Crow. Arkadaşlar ben yalvarıyorum Crow için.
Bana bir şey geldi mi? <laughs>
Belki sen şimdi Emz istiyorsun. Emz 694 şey istiyor kredi. Ben de Crow istiyorum. Benimki de 3800 kredi istiyor.
Bana bir şey geldi mi?
Hiçbir şey gelmedi.
Ya.
<laughs> Ağlama.
Senin hesabına girebilir miyim?
Hayır giremezsin.
Neden?
Çünkü giremezsin. Girmeyi bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar ben ilk başta Willow'la...
Senin hesabından oynayacağım ben.
Hayır dur.
Brawl Stars'ın logosuna bakıyorum.
Ben bir Willow'la oynamak istiyorum ya.
O çok iyi.
Hadi.
Artık ol yani neyse.
Bak ben şuna basıyorum. Olmuyor, olmuyor.
Arkadaşlar biz başlayalım. Arkadaşlar ben Willow'la oynamak istedim. Bence iyi bir karakter. Yani seviyorum. Çıkmasını da istiyordum. Berken öleceksin. Bu arada Berken benim karakterim insanların beynini ele geçirip şey yapabiliyor. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Beynini ultisiyle ele geçiriyor ve onu kontrol ediyor. Hatta bak şunu kontrol ediyor. Aa, olmadı ya. Neden? Belki vursaydın. İkisinin de canı çok az. Neyse.
İkinci olduk. Abi kişiyi öldürmüşüm.
Bir kişi öldürmüşsün. Ben de kimseyi öldüremedim. Sana bir görevim bitti sanırım.
Yani.
Yani görevim bitti bir tane. Belki bir şey gelir.
Amin. Allah'ım gelsin. Geldi mi?
Yok.
<laughs> Gelmiş mi bak?
Arkadaşlar bu son elimiz olsun.
Bak gelmiş mi?
Yok gelmemiş. Bu son elimiz olsun. Arkadaşlar biz son elimizi oynuyoruz ve bitiyor yani.
Artık birinci olmak istiyoruz.
Olduk ya birinci bu bölümde. Ben Edgar'la oynadım.
Yok olmadık.
Olduk. Sen videoyu izlersin sonra.
Yarın sabah uyanınca izlerim. Zaman annem izliyor, izlemiyor. Ya bu videoyu yüklenecek de oho.
Ben onun beynini ele geçirdim ve şey yapıyorum.
Ne?
Adamın arkadaşını öldürdüm. Neyse son elimizdi.
İkinci olduk. Bak ben birini öldürmüşüm.
Evet. Hemen boş ver. Oo sana çok şey geldi sanırım.
Ne? Çok mu hediye?
Para falan bir şeyler geldi.
Kupa geldi. Kupa geldi.
Kupa geldi, bir şey olmadı ama kupa.
Hiçbir şey çıkmadı. <laughs>
Neyse arkadaşlar biz videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, başka belki
Like atmayı.
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazın.
Evet.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.